Günaydın, mutlu sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Biz güne çok güzel başladık. Uyandık biraz geç uyandık ama kahvaltı hazırlıklarına başladım. Çayımı demledim. Dünkü közlediğim biberlerden şöyle tadına bakmak istedim. Ben çok seviyorum böyle. Hafif yağ kattım. Tuzunu katacağım. Üzerine de yoğurt dökeceğim. Ve yiyeceğim. O kadar lezzetli ve güzel oluyor ki ben çok seviyorum. Yumurta falan kırınca da çok güzel oluyor. Şöyle Hazal da nugget istedi. Ona da nugget kızartıyorum. Çarşıya gitme gibi bir planımız var. Bankada falan işlerim var. Faturalar falan var. Ama hava o kadar sıcak ki hiç de gitmek canım istemiyor. Ama maalesef eşim fırsat bulamadığı için mecbur benim gitmem gerekiyor. Bir bakalım gün içerisinde kızları da evde bırakıp gitmek istemiyorum. Çünkü eşim istemiyor. Uzun süreli gideceğim için de onları ben de bırakmak istemiyorum. Evde ne olur ne olmaz. Çünkü Hazal da çocuk sayılır. O yüzden şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ravza'yı yine banyo yaptırdım ben. Çok sıcak olduğu için de sadece zıbınıyla duruyor. Ne diyorsun annecik? Teyzelere bay bay yok mu? Surata bak. Yokmuş teyzeleri size. Bay bay yokmuş. Aşkım. Evleri falan süpürdüm. Yatak odasını, çocuk odasını, diğer tarafı hallettim. Kahvaltıdan sonra da buraları halledeceğim. Perdemizi akşam geldiğimiz için alamadık ama hallolmuş. Bugün akşam Mesut işten gelirken alacak inşallah. Biraz önce de perdeci bayan yazdı perdeniz hazır diye. Ben de eşim akşam alacak inşallah dedim. Çiçeklerimi suladım sabah. Şu çiçeğime de şöyle bir saksı vardı. Saksısını değiştirmedim. Sadece böyle bu saksının içerisine oturttum. O kadar güzel ki baktıkça mutlu oluyorum. Ravza, gördün mü annem çiçeğimizi? Ne kadar güzel değil mi aşkım?
Ona, ona.
Evet.
Ona.
Evet. Hazal saçımı kestir diye tutturdu. Kuaföre bilmiyorum işte. Bir sürü işler var ama çiçeklerim de çok susamışlar. Onları da suladım. Gördüğünüz gibi şöyle bebek vermiş iki tane. O kadar mutlu oldum ki. Bu da buralardan bebek vermiş. Bunlar büyümüş. Mutluluk sebebi. Binaya da komşumuz taşınıyor. Ay şimdi ne kadar işi vardır, Rabbim yardım etsin.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız biraz yorgunum ama çok şükür iyiyim. Bütün kışlık hazırlıklarımı bitirdim. Onun mutluluğu var. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Şimdi de çarşıda biraz işlerimiz var. Onları halletmek için dışarı çıkacağız. Saat şu anda 2'ye geliyor. Bayağı da bir geçti. Kahvaltımızı yaptık. Biraz işte Müge Anlı'yı falan izledim. Çay keyfi, kahve keyfi derken evi sildim, süpürdüm. Bayağı bir saat geçirdik. Hemen şimdi şuradan otobüse bineceğiz. Daha sonra çarşıya gideceğiz. İlk önce bankadaki işimi halledeceğim. Daha sonra birkaç fatura var. Onları yatıracağım. Daha sonraki işlerimizi de halledip daha sonra evimize geleceğiz inşallah. Eğer eşimin saatine yakın olursa onunla birlikte buluşacağız. Daha sonra birlikte eve geçeceğiz. Eğer işlerimi erken halledebilirsem hemen eve geçmeyi düşünüyorum. Ravza ile Hazal dışarıda beni bekliyorlar. Onlara hazırladım. Şimdi biz çıkalım, bir yerlerde tekrardan görüşürüz. Şimdi çıktık. Tramvaya çok az kaldı. Hazal dondurma alalım anne dedi. Hazal dondurma ve içecek almaya gitti. Ravza da uyudu. Onun da çocuk arabasına güzelce yatırdım. Üzerini de örttüm böyle güneş gelmesin diye. Hava aşırı derecede sıcak. İnşallah bankada sıra yoktur. Öyle temenni ediyorum. Hafta başı olduğu için sıra çok olursa çocuklar da yanımda, o yüzden sıra beklemek istemiyorum. İnşallah sıra yoktur. Şimdi Hazal gelsin, dondurmalarımızı oturup bir yerde yiyeceğiz. Daha sonra biletlerimiz yok. Bilet yükleyeceğim. Tramvaya binip gideceğiz inşallah. Şimdi biz tramvay durağına geldik. Daha da 17 dakikası falan var. Dondurmamızı falan yedik. Biraz serinledik. Maskelerimizi de tekrardan taktık. Tramvayı bekliyoruz. Ravza uyuduğu için rahatız. Tramvay gelsin. Şimdi gideceğiz. Hazal'ı da özlemişsinizdir. Hazal biliyorsunuz babaannesi gildeydi. Tekrardan orada kalmak istedi ama biz bırakmadık. Çünkü dersleri falan başladı. Orada giriyordu ama ne kadar da olsa evdeki gibi olmuyor. O yüzden babası izin vermedi. Değil mi Hazal'cığım?
Evet.
O zaman şimdi biz kamerayı kapatalım. Bir yerlerde görüşürüz.
Şimdi tramvaydan indik. İlk işimiz bankaya gitmek olacak. Hava aşırı derecede sıcak. Çarşı kalabalık. Olabildiğince işimizi hemen halledip gidelim. LC'ye uğramak istiyorum, Ravza'ya. Zıbın falan almak istiyorum. Büyüdüğü için zıbınları hep küçük geliyor, o yüzden ihtiyacımız var. Karşıya geçelim Hazal.
Ben süreyim mi arabayı?
Yok, ben sürerim. Ravza da hala uyuyor. Birazdan uyanır. Her yer kalabalık.
Bak bak maşallah maşallah.
Şuradan geçelim annem oraya.
O zaten nazar değmesin için tabii.
İnşallah bankada sıra yoktur anne.
İnşallah bakacağız. Hemen gidelim. Ay yoruldum.
Ben de çok yoruldum. Biraz daha olsaydı kuşlar vardı.
Size şöyle güzel Kayserimizi göstereyim. Ravza burayı çok seviyor.
Ama kuşlardan korkuyorum.
Kuşları. <laughs>
Bandı 1 lira, maske 1 lira, çay gece 1 lira.
Bütün işlerimizi de hallettik. Biraz alışveriş yaptık. Karnımızı da doyurduk. Şimdi tramvaya bineceğiz. Oradan da İldem'de ineceğiz. Perdemizi alacağız. Perdemiz olmuştu. Eşimin işten gelme saati de geldi. Onunla buluşup evimize geçeceğiz. İnşallah o zaman eve geçince görüşürüz.
Görüşürüz.
Çarşıdan geldikten sonra hemen mutfağa giriştim. Çünkü eşim işten gelmişti. Hazırda yemeğim yoktu. Hemen çay koydum. Türlü kızarttım. Patates, biber, patlıcan. Üzerine de sarımsaklı yoğurt yaptık. Yanına da bir şeyler koydum. Bizim karnımız çok aç değildi zaten. Dışarıda yemiştik. Eşim yemeğini yedi. Çayımızı içtik. Mutfağımı toparladım. Ocağım falan berbattı. Hep yağ olmuştu. Ocağımı falan güzelce sildim. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Balkonumun camını sildim. Mutfağımın iç camını sildim. Tekrardan mutfağıma süpürge tuttum. Perdemi de perdeciden aldık gelirken makineye attım. Şu an misler gibi yumuşatıcı kokuyor mutfağım. Perdem şu şekilde oldu. Pudra maalesef pudra pompon dikilecekti. Kalmamış. Ben de şu şekilde şöyle yakından da göstereyim. Kenarına boncuk dikildi. Benim çok çok hoşuma gitti. Yıkadım, misler gibi yumuşatıcı kokuyor. Şu detayında şöyle göstereyim. Rengi şimdi daha çok belli oluyor. Akşam olduğu için gündüz o kadar belli olmuyor cam yansıdığı için. Perdemi bu şekilde taktım. Camını da sildim. Çok da güzel oldu ama sanki şurayı pek ayarlayamadım gibi geldi. Perdeci ablaya soracağım. Şurasını sanki yanlış mı taktık? Daha şöyle şuraya takmıştı onlar. Ama yine de çok çok hoşuma gitti. Perdeyi çok sevdim. Şu şekilde şuradan da göstereyim. Aldığımız kıyafetleri de makineye attım. Onlar da yıkanıyor. Ben kendime birkaç bir şey almıştım. Makineye attım, yıkanıyor. Yoksa gösterecektim size. Evde giymek için 4-5 tane tişört aldım uygun fiyatlı bulunca. Evde böyle kısa kolluk giymeyi seviyorum. Rahat oluyor. Mutfağımı topladıktan sonra da kendime şöyle Nescafe yapacağım. Üçü bir arada bol sütlü. Yanına da şöyle bisküvili lokumlu bir şey koydum, atıştıracağım. Çünkü akşam yemeği yemedik biz. Dışarıda yediğimle duruyorum. Suyum da kaynadı. Hazal da ders çalışıyor. Öğretmeni problem gönderiyor. En fazla 6 tane falan oluyor. Onları defterine yazıyor. Çözüyor. Ravza da babasıyla birlikte içeride. Bardağım büyük olduğu için öyle çok döktüm. Bolca da süt tozu kattım. Şimdi dinlenmeye geçeceğim. Afiyetle kahvemi içeceğim. Videomu düzenleyeceğim. O yüzden videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Güzel vloglarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.